Selamünaleyküm arkadaşlar. Mehmet, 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 Mehmet. Evet arkadaşlar, bir insan kafatası. Bu ne?
Yey.
Diyorsunuz.
Ne diyorsun kanka?
Kaç kaç kaç, yakalandı kaç.
Benden gelmiyor.
Beyler bir ses çıktı. Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, canavar.
Ananı
Allah bir şey
Onu sikerim
sikeyim.
yaptı.
seni ne?
<laughs>
Orospu çocuğu seni.
Ne? Bana gelin.
Örümcek bu, örümcek.
Niye?
Amını sikerim seni orospunu.
Lan kaç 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 kaç.
Kaçmıyor, kaçmıyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar devam ediyormuş. Lan kapıyı niye kapattınız, açın.
Bu kafa vardı burada.
Al onu, hatıra kalsın. Ha çektim videoyu. Ha bir daha söyle, videoyu söyle.
Ha? Videoyu söyle.
Bu mu?
Orospu çocuğa.
Bu kaç anası of.
Ben bu Mehmet'in anasını. Alo. Alo. Alo, videoyu getir. Lan şeyini bitirdim, getir lan.
Gençler selamünaleyküm.
Bura farklıymış harbi.
Şimdi biz neredeyiz?
Abi merhaba. Kaşarlı tost var mı?
Alo.
Biz şu anda 1960 yılındayız.
Aha burada ses var.
Sivas'ın Asarcık köyündeyiz. Dur.
Aa sarcık sıçsın abi.
Oğlum kızıl.
Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi ben. Hadi PKK su gider.
Etme.
Çek kardeşim çek benim, atla hadi.
2, 3.
Atla.
Yarışmacımız Yaşar. Allah.
İşte aptal orospu çocukları.
Mehmet.
Bak ulti açarım.
<laughs> Ne oldu lan? He? Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Hadi dur, bastır, bastır, bastır.
Oğlum hadi eğlenceli oyna.
Çekti, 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 çekti.
Ne haber lan yardım bak burada. Ananı sikim geliyor. Ne haber? Hır ananı sikim iki tane.
Oğlum iki tane gelmiş.
Oğlum koşmayın, köpek gibi şeyimiz gidiyor amına koyayım. Elindekini kayda al. Elindekini.
Mehmet ananı sikeyim seni.
Oğlum o ne lan? Oğlum o ne?
O ne lan? Aa çek çek şunu çek, aşağıdakini çek.
Çek şunu çek. Çek şunu çek. Çek şunu. Sen onu çek.
Aa!
Çek çek. Geldi. Geldi geldi.
Arkadaşlar hepsi öldü. Öldü. Neyse ben kaçıyorum.
Kamera nerede?
Ben buradayım, kaç kaç.
Kamera elime o silah versinler seni ananı sikmesen ben de neyim?
Aa, <laughs> sen ölmedin mi lan?
Kalan şu amına koyayım.
Arkadaşlar <laughs> Voltan'ın anasının kızlık kemiği.
Buna Voltan anasını sikmişler.
<laughs> Arkadaşlar Mehmet çok cesaretli önden gidiyor. Canavar da orada. Voltan ölüsü bu. Mehmet'im benim. Mehmet'im, biz de öleceğiz.
Oğlum biz nereden geldik?
Destur. Allahu Ekber. Mehmet neredesin Mehmet?
<laughs> Ananı sikim.
<laughs>
Beni san atanı şeyini sikeyim seni.
Tuttu beni, kaç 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 kaç.
Çık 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 çık. Geliyor geliyor arkadan geliyor geliyor, koş.
Oğlum geliyor bir tane de şey var, başka canavar var. Kaç kaç, kapat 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 kapat. Selamünaleyküm. Evet bıçaklı katil. Kovalıyor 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 kovalıyor.
Alo.
Yardım edin. <laughs> Yardım et diyorum, yardım et.
Oğlum.
Burada bir şey var. Burada. Altıma sıçayım orospu çocuğu.
Geldi geldi.
Hop fake. Gel götüme gel.
Abi bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Solda. Solda. Gel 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 gidelim gidelim.
Anam. Ne oldu lan geri zekalı, bayıldım.
<laughs> Ananı sikeyim seni.
Ananı
Beni nereye fırlattı bu?
Bayıldı yine, bayıldı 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 bayıldı.
düştü düştü düştü.
Oğlum çekil. Canım yok.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Oğlum.
Volta volta aman.
Aptal amına koyayım.
Çekiyorum çekiyorum. Lan bu kim ya? RT'ymiş. Korktum ama.
Bize bir şeyler anlatmak ister misiniz beyefendi? Ananı
Evet evet.
Kapı
Işık tut, göremiyorum.
PKK ananı canım yok canım yok bana vurmasın.
Ha ışık tut, ışık.
Ayağım sıkıştı, ayağım bedenim sıkıştı.
<laughs> Aç aç.
Bir şey geliyor arkadan. Bu ne? He şeymiş.
Dur lan o da bizden, bekle bak eğiteceğim şimdi onu, dur dur eğiteceğim onu.
<laughs> Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap.
Dur dur. Geliyor o da bizden, o da bizden, bırak bırak.
Mehmet. <laughs> Ha çıktı.
Basayım.
Ha.
Çek. Çek. Kim nerede?
Allah! Şey geliyor, şey geliyor.
Ananı sikeyim.
Kafanı sikeyim Mehmet, çekemedim senin yüzünden ya.
Sen çek, biz kaçıyoruz. <laughs> Şimdi anan. Gel gel bitti, dağlara gidiyoruz gel, dağlara gidiyoruz gel. Gel lan gel, eve gidiyoruz gel, dağlara çıkıyoruz gel.
Gelmeyin lan, burada iki tane var.
Onlara bir dodge atarım şimdi var ya, ananı sikeyim.
Yardım edin. Yardım et, yardım et. Bir şeyler oluyor.
Geliyor geliyor sana vuruyor. Ha?
Arkadaşlar Volta dış güçler tarafından kaçırıldı. Apo'yla biz beraberiz.